İki saatlik yolculuğumuzdan sonra Signagi bölgesine vardık. Burada bir şehir turu atacağız. Ardından katedralleri, kaleleri varmış. Orayı gezeceğiz. Büyük ihtimal şarap tadımı ve şarap alımı yaparız. Şu karşıdan gelen bir zevlin var. Zevlin burada iniyor, bitiyor. Hemen önünde galiba eşekli doktor heykeli var. Ne anlamı geldi bilmiyorum. İnternetten bakarız sonra. <laughs> Şu an şehir merkezine doğru yürüyoruz. Merkezi müze, belediye binası var. Hemen etraflarında e, kale, duvar bulunuyor. Oraya daha sonra gideceğiz. Büyük ihtimal buradan şarap tadımı ve şarap alımı yaparız.
Evet.
Şöyle bir binanın tepesine çıktık. Buradan panoramik Signagi manzarasını görüyoruz.
Muhtemelen çok yakın çünkü.
Ezgim dur bakalım.
Hem burası da
Şuralarda bir kilise var. Şurada bir kale var.
Ama Azerbaycan.
Signagi şehir kapısına doğru ilerliyoruz. Yanımda oğluşum var. Değil mi oğluşum? Nereye gidiyoruz? Nereye? Signagi'ye. Signagi şehir kapısı.
Aha.
El yapımı ürünler var. Burada. Mesela bu dört yüz elli lira. otuz lira.
Ha, bu bunlar güzelmiş hakikaten.
Bir gezelim bakalım, sonra geliriz.
Ben böyle şeyler alırız diye düşünmüştüm, soğuk olur diye. Evet ama
Evet oğlum. Geziyoruz. Evet. Signagi şehir kapısından giriş yaparak Signagi duvarına doğru gidiyoruz. Kaç senelikmiş bu kapı? <laughs> Şu sağdaki de bazilika, büyük ihtimal işaretlediğim bazilika gözüküyor. B noktası. Baksana Burcu, adı neydi onun? B'nin.
Burası B'nin mi?
He.
Signagi George Basilica ve Historic Fence Tower. Hem tarihi bir kule hem de bir bazilika.
Böyle hediyelik dükkanlar var bolca. Değil mi Kuzey? Değil mi babacığım? Beğendin mi sen bunu? Kuzey. Heh, kendine bak. Nar suyu içiyoruz. Evet, taze sıkılmış nar suyu.
Bu neymiş ya?
Bardağı beş lira, küçük bardak. Ezim nasıl tadı?
Güzel.
Güzel.
Aa, lezzetliymiş.
Lezzetli. Burcu'ya soralım.
Beğendim.
Beğenmiş.
Mehmet dur. Dokunuyor.
Evet Kuzey.
Ne o? Sucuk ne sucuğu? Cevizli sucuğa benziyor. Ama sanki bunlar
Allah. Bunlar hırlamaya başladı. Çekilin. Girin. Başınızı örtün. Ezim başını ört. Kırmızı şaraplı dondurma.
Kafa yapıyor mu?
Hmm, şey var mı? Alkol tadı geliyor.
Güzel mi?
Hmm, kırmızı şarap.
Güzel mi ablacığım? Bu sizin neyiz? Ne kadarmış o?
Sen de istiyor musun?
beş lira.
Hadi al sen de.
Şöyle bir parmağının tadına baksan yeter. Hmm, yok. Aa,
Kırmızı şarap işte.
evet, kırmızı şarap içiyormuşsun gibi ama dondurma yiyorsun. Çok ilginç.
Ne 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 ne.
This is thirty-five
kırk lira. İki çanta pazarlıkla otuz beş liraya aldık. İkisi kırk liraydı. Dondurma bedavaya geldi.
Gücünü. Hayır, eksi kırk.
<laughs> Dondurma bedavaya geldi.
Evet.
<laughs>
İnsanlar bir de şey yapıyorsun.
Mehmet o beş liralık farklı kendine dondurma aldı.
Pazarlık yapıp kahkaha atıyor.
Çok keyifli.
Kendi kötünü hissettiriyor insanlara.
Hayır be ya.
Haydi.
Thank you so much. Have a nice day. Bu başka bir grup. Sanki bu, bu burası kaliteli benziyor. Burada kart da geçerlidir. Buradan alalım bari.
Hadi biz şuraya gidelim.
Kuzucuk gel.
Dışarısı. Gördün mü? Signagi Wall.
Buradan geçilmiyor lan.
Ee? Lan bu ne? Bir geçişi bulamadık. <laughs> Buradan mı geçiliyor? He? Ha nerede? Oğlum kuzeyle kaldık. Oğlum boşuna çıkmayalım bak. <laughs> Ben kuzeyin ayakkabısı çıktı.
Evet.
Heh.
Bura kulenin tepesi, yol yok burada.
Allah kahretmesin. <laughs> Neyse kuleye çıkalım dur. Allah. Oh. Çocuk. <laughs> Kale duvar nerede? Ah. <laughs> Çocukla zor. <laughs> Ha çekeyim dur.
Şuradan çeksene belki.
Kuzeycik. Lan bu kapı nereden gidiyor? Ne?
Oğlum burada
Aşağı düşeriz ha.
kuleden bir farkı yok ama.
Ya şu kuleye bakarız sonra geri döneriz. Değil mi babacığım? Bak yolumuza. Bak. Şuralarda hep surlar var. Şehri korumak için komple sarmışlar vallahi. Hangi şu su şey var ya şuradakinden fotoğraf çekiliriz. Döneriz. Bu ne gözü? Az bekle. Ne yapıyorsunuz siz?
Follow me and uh, I can help you pay with card.
Papers.
You will try all of them now. You can check which one you like, you buy.
But these are not taste. We can't. Cha-cha. वो pure liquor है मतलब।
Nice, I like it.
But vodka you drink with uh, water or with uh, lemon, lime?
Classic without lemon, without water. Only, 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 only vodka.
Raw.
Yes.
So seventy percent you say is too much of alcohol.
Yeah.
They have not.
Now we're making natural wine, organic wine, and we're making wine in clay pot, clay vessels. This is clay pot, clay vessels, what you see in the underground. Name is Qvevri. This is very old Georgian, uh, traditional Georgian people making eight thousand years wine in Qvevri. Archaeologists find it in Shulaveri. Shulaveri, this is close to Tbilisi. Find it Qvevri, inside grape seed. eight thousand years old grape seed. This is not wild grape seed, this is cultivated cultural grape seed. Very popular and very rare grapes. Only winemakers have these types of... Okay, you pay it together or separate?
Separate.
Okay.
Azize Nino Manastırı. dokuzuncu yüzyılda inşa edilen bir manastır. Ama on yedinci yüzyılda yenilenmiş. Bodbe Manastırı olarak da geçiyor. Fakat Azize Nino'ya atfedilmiş bir olan bir <laughs> kilise. Şöyle bakalım etrafa. Signagi de bayağı turistik bir yer. Kalabalık. Kasım ayında diğer bölgelere nazaran biraz daha fazla kalabalık bulunuyor burada. Signagi'ye gelirseniz burayı ziyaret edebilirsiniz. Özellikle şarap testi yapmayı unutmayın. Şarapları bence güzeldi. Şöyle. Kuzey. Gördün mü oğlum kiliseyi?